Selam sevgili takipçilerim. Bu sefer size doğadan sesleniyorum. Burası çok huzur bulacağınız bir yer. Size şöyle göstereyim. Biraz da doğayı gösterelim, doğayı gezelim. Bu sıcak havalarda eve kapamayalım kendimizi. Kurallara uyduktan sonra, tabii şu anda doğada olduğumuz için maskemiz yok ama hijyenimize, mesafemize uyuyoruz. Gördüğünüz gibi herkes mesafeli oturuyor ve burada huzur buluyor. Bu huzuru hepiniz bulabilirsiniz. Tavsiye ederim. Hepinize selam söylüyorum buradan. Bol sevgiler, selamlar. Huzurlu olun, mutlu olun. Evet, gördüğünüz gibi kuşlar, ördekler yemleyebiliyorsunuz da. Evet, kısa ve öz bir videomuz oldu. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın.